Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu derste de net kuvvetin etkisindeki cismin hareketini söyleyeceğiz. Yani anları anlatacağız. Cisme bir net kuvvet etki ederse cismin hareketi ne olur? Etki etmezse ne olur? Onu izah edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Önce şu maddeleri okumakla başlayalım. bir. Şuna şöyle ben bir diyeceğim. Cisme etki eden net kuvvet sıfır ise arkadaşlar burada dikkat edin. Bakın cisme etki eden net kuvvet sıfırsa, yani cisim üzerine etki eden bir kuvvet yok ise ne olur? Bakın devam edelim. Cisim mevcut hareketini, durumunu korur. Ne demek istiyor arkadaşlar? Yani cisim duruyorsa durmaya devam eder. Durmaya devam eder. Hareket halinde ise arkadaşlar sabit hızda bakın. Çünkü hızlandıracak ya da yavaşlatacak bir kuvvet yok. Biz buna arkadaşlar eylemsizlik adını veriyoruz. Yani bu dinamiğin arkadaşlar birinci kanunu olarak adlandırılır. Birinci kanun şunu diyor. Eğer bir cisme etki eden net kuvvet sıfır ise cisim duruyorsa durmasına devam eder. Hareket halinde ise arkadaşlar sabit hızını, yani mevcut durumunu korur. Bu durum bize eylemsizlik adını veriyoruz. Bakın şöyle A diyelim arkadaşlar, şöyle bakın. Durmakta olan, bakın durmakta olan bir cisme şekildeki gibi kuvvet aynı anda uygulanırsa cisim durmaya devam eder. Harekete geçmesini gerektirecek net bir kuvvet yoktur demiş. Evet, şundan bahsetmiş. Zaten cisimde ne yapıyor arkadaşlar? Bak dikkat et, dikkat et, ne yapıyor? Duruyor değil mi? Ya duruyorsa net kuvvet de sıfır. O zaman ne yapar arkadaşlar bu? Durmaya devam eder. Burada problem yok zaten. Buraya anlaşıldı değil mi? Evet. Şimdi B'ye geçelim arkadaşlar. Bakın. Buna B diyorum arkadaşlar. Ee, sabit V hızıyla hareket eden bir cisme. Ha, arkadaşlar burada bir duralım. Bakın cismin başlangıçta nesi var? Belli bir hareketi var. Yani cisim belli bir hızla hareket ediyor. on metre bölü saniye ya da yirmi metre bölü saniye. Şimdi sen bunu başlangıçta bu tarafa doğru ittiriyordun. Bak bir kuvvet uyguluyorsun. Tamam mı? Ve sen buna belli bir hız kazandırdın. Aradan belli bir süre geçtikten sonra e, aynı anda bir kuvvet daha uygulanırsa cisim sabit hızla. Bakın arkadaşlar sola doğru bir kuvvet daha uyguluyorsun. Şimdi cismin sağa doğru F kuvveti, sola doğru da F kuvveti. Şu anda cisme etki eden net kuvvet ne arkadaşlar? Sıfır. Bakın net kuvvet şu anda ne arkadaşlar? Sıfır. Arkadaşlar net kuvvet sıfır ise cisim az önce söyledik duruyorsa durmasına devam ederdi. Hareket halindeyse ne yapar? Sabit hızla gider. Yani arkadaşlar bak kavram yanılgısıdır. Bak unutma. Öğrenci bir cisme etki eden net kuvveti sıfır olduğu zaman duracağını zannediyor. Arkadaşlar durdurabilmek için hareket yönüne ters yönde bir kuvvet olması gerekiyor. Ama burada öyle bir şey yok. Burada bir F kuvveti var, bir F kuvveti var. Toplam kuvvet sıfır. E, hareketine devam eder. Yavaşlamasını, bak şimdi bahsettiğimiz şeyden bahsediyor. Yavaşlamasını ya da hızlanmasını gerektirecek bir kuvvet yoktur.
Arkadaşlar buna dikkat edin bakın. Bu önemli. Karşınıza bunlarla ilgili sık sık sorular çıkacak. Arkadaşlar bakın. İkinci kısım, eğer bir cisme etki eden net kuvvet sıfırdan farklı ise, yani sana diyor ki cisim üzerine etki eden net bir kuvvet var ise, cisim ne yapar arkadaşlar? İvmeli hareket yapar. Şimdi burada bir duralım. Arkadaşlar nedir ivmeli hareket? Bunu nerede görmüştük? Şöyle bir hatırlayalım. Geçmişe doğru bir gidelim, gidelim, gidelim. dokuzuncu sınıfa gidelim arkadaşlar. dokuzuncu sınıfın ikinci dönem konusuydu bu. Eğer ne demiştik orada? Ee, ivme, hız, hareket konularında bahsederken arkadaşlar ivme demek, ivme demek hızdaki artış miktarı demektir ya da azalma miktarı demektir. Kısaca biz birim zamandaki hızdaki değişmeye ivme diyoruz. Kısaca kaba bir tabirle depar atmadır ya da yani hızdaki değişmedir. Şimdi olayı tekrar bir daha özetleyelim. Eğer bir cisme etkeden kuvvet sıfırdan farklı ise, yani cisim üzerine etkeden net bir kuvvet var ise cisim ne yaparmış arkadaşlar? İvmeli hareket yapar. Problem var mı? Şimdi şekildeki cisim net kuvvetin etkisiyle ivme kazanır. Yani hızlanmaya başlar. Ve hızlanarak hareketini ne yapar arkadaşlar? Sürdürür diyoruz. Problem var mı? Şimdi bunu tabii şu da sorulabilir arkadaşlar. Hemen şunu da hemen biz yazalım. Burada bu cismin şeysini sorabiliriz. Ee, hızlanmasını sorabiliriz burada arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle diyeceğiz. Onu da bulurken şöyle yapıyoruz arkadaşlar. F eşittir diyoruz. Bakın F eşittir M çarpı A. Bunu gene dokuzuncu sınıfta anlatmıştık arkadaşlar. Burada bakın kuvvet vektörel büyüklüktür, ivme de vektörel büyüklüktür, kütle skaler büyüklüktür. Onun için arkadaşlar eğer kuvvet artıyorsa ivme de artar. Problem var mı arkadaşlar? Çünkü kütle değişmez. Kütle standarttır. Ee, kuvvet azalıyorsa arkadaşlar e, ivme de azalıyordur. O zaman arkadaşlar aklınızda olsun. Bu tip sorularda ivmenin yönü ile kuvvetin yönü her zaman aynıdır. Ee, birisi artıyorsa, kuvvet artıyorsa ivme de artar, kuvvet azalıyorsa ivme de az- azalır. Anlaşılmayan kısım var mı? Mesela burada siz ivmeyi işlem yaptınız. Bu kaç Newton olsun? on Newton olsun. Bu da kaç Newton olsun? Şey, kütlesi kaç kilogram olsun? iki kilogram. E, o zaman bunun arkadaşlar ivmesi kaç yapar buradan? F eşittir M A'dan onu ikiye bölerseniz kaç yapar? beş metre bölü saniye kare. E, bu ne demek arkadaşlar? Bu cismin artık saniyedeki hızı beş beş ne yapar arkadaşlar? Artar. Mesela dört saniye sonraki hızını sorarsak saniyedeki hızımız beş beş artıyor da beş, on, on beş ve yirmi. Anlaşılmayan bir kısım var mı arkadaşlar? Umarım yoktur. Ama bakalım diğer sayfamıza geçelim. Hadi bakalım.
otuz iki. Arkadaşlar o az önceydi. Ee, az önce ne yapmıştık? Bakın kuvvet neydi? Hareket yönüyle aynıydı. Ama bunda ise bakın unutma bak, hız hareket yönünü belirler. Bu cismin hareket yönü ne tarafa doğru? Artı x ekseni yönünde, sağa doğru. Tamam mı? Ve şimdi dikkat et. Senin uygulamış olduğun kuvvet ne tarafa doğru? Hareket yönüne ters. Ve şimdi gene dikkat et. İvme ne arkadaşlar? İvme kuvvetle aynı yönlü. Az önce de söylemiştim zaten. Kuvvetle ivmenin yönü aynıdır her zaman. Ama hızla kuvvetin, hızla ivmenin yönü aynı olmayabilir. Şimdi bakalım ne diyormuş bakalım. Şekildeki cismin net kuvvet etkisiyle ivme kazanır demiş. Tamam, orada problem yok. Çünkü bir net kuvvet var. Ya da demiş yavaşlayarak hareket eder demiş. Cismin kazanacağı ivme kuvvetle doğru orantılı, kütlesiyle nedir arkadaşlar? Ters e, orantılı büyüklüktedir demiş. Hmm. Arkadaşlar bakın, yani burada bu kuvvet hareket yönüne ters olduğu için bu cisim ne yapar arkadaşlar? Bu cisim az önce de söyledik, yavaşlar. Eğer uygulamış olduğun kuvvet hareket yönüyle aynı ise hızlanır. Eğer uygulamış olduğun kuvvet hareket yönüne tersse ne yapar arkadaşlar? Yavaşlar. Şurada arkadaşlar şey söylemiş. Bakın kuvvet grafiğini varmış. E, kuvvet arttıkça ivme de ne yapar? Artar. Bakın kuvvetle ivmenin aynı şey olduğunu söyledim. E, bu oran hep sabittir. Yani F bölü ivme oranı hep sabittir. Ve buradan da arkadaşlar şu F eşittir M A formülünü kullanıyoruz. Burada F dediğimiz olay neymiş? Net kuvvet. Bak dikkat et. M ne cismin kütlesi kilogram ve arkadaşlar ivme de metre bölü saniye karedir. İvmedir. İvme neydi arkadaşlar? İvmenin anlamı neydi? Hızdaki, hızdaki neydi arkadaşlar? Değişimdi. Hızdaki değişim. Aman buna dikkat edin arkadaşlar. Hızdaki değişim. Hadi bakalım. Ee, büyüklüğünü sıralayınız demiş. Arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Hadi bakalım beraber yapalım. iki F eşittir diyorsunuz. Hani F eşittir M A'yı kullanacaksınız arkadaşlar. M çarpı ne? A bir. A bir ne çıkar arkadaşlar? Buradan iki F bölü M çıkar. Tamam. Bunun ivmesi bu kadar. A ikinin ivmesi ne kadar arkadaşlar? Onu da yan tarafa yapalım. Şöyle yapalım. üç F ne eşit arkadaşlar? iki M çarpı A iki. A iki ne çıkar arkadaşlar buradan? üç F bölü iki M mi çıkar? Ha, tamam. A üç ne olur arkadaşlar? O da dört F değil mi? dört F eşittir ne diyorsunuz arkadaşlar? üç M çarpı A üç olur. O da A üç ne çıkar arkadaşlar buradan?
A üç. dört bölü üç çıkar yani. Tamam mı? Biraz. O zaman arkadaşlar A bir en büyük olur. Sonra A iki, sonra da A üç. Tamam mı? Hatta şöyle diyeyim. A bir büyüktür A iki, o da büyüktür A üç. Problem var mı? İvme neydi bu arada? Hadi söyleyin bakalım. İvme neydi? Hızdaki artış miktarıydı değil mi? Hızdaki değişim miktarıydı. Bu cisimlerin hepsi bu arada ne yapar? Hızlanır. Hadi bakalım şuna geçelim. Arkadaşlar yirmi Newton'luk kuvvet uyguluyoruz. Artık bunu öğrendik. Şimdi burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın. Bu otuz yedi ya. Bunu kuvveti ne yapacaksınız? Bileşenlerine ayıracaksınız. Bir şu bileşen, bir de şu bileşen. Şu bileşeni bulurken ne yapıyordum ben? Söyleyeyim bakalım. Bakın bu bileşen, bu açının neyse arkadaşlar? Komşusu. Komşu olunca neyle çarpıyorduk? Kosinüs otuz yedi ile çarpıyoruz. yirmi çarpı ne diyorsunuz arkadaşlar? Kosinüs otuz yedi. Kosinüs otuz yedi kaç vermiş? Sağ olsunlar vermişler. Kaç vermişler? sıfır virgül sekiz vermişler. yirmi ile sıfır virgül sekizi çarparsanız burası ne yapar? on altı. Demek ki arkadaşlar bu kuvvet on altı Newton'muş. Tamam mı? O zaman burası ne olur arkadaşlar? yirmi çarpı ne diyorsunuz? Bunu da bulurken sinüs otuz yedi. Sinüs otuz yedi kaç? Sağ olsunlar onu da vermişler. O da sıfır virgül altı. O da ne olur arkadaşlar? Burası on iki olur. Demek ki şu bileşen on iki, şu bileşen on altı. Aşağı doğru da bir de ne var arkadaşlar? Bakın aşağı doğru da bir ağırlık var. Kaç ağırlığımızda? elli Newton. Tamam mı? Şöyle Newton da diyelim de karışmasın. Arkadaşlar bakın. Yukarı doğru on iki var. Aşağı doğru elli var. Bu on iki bu elliyi yukarı doğru hareket ettirebilir mi? Hayır. Tamam. Öyle bir şey imkansız. Ha, o zaman arkadaşlar sürtünme de olmadığından dolayı, sürtünmeler de önemsiz olmadığından dolayı bu e, kuvvet on altı Newton'luk kuvvet bunu ne yapar? Yatayda hareket ettirir. Onu da bulurken ne yapacaksınız? F net eşittir. Ne diyorsunuz? M çarpı A. Arkadaşlar kuvvetimiz kaç Newton? on altı. Kütlemiz kaç kilogram? beş. İvmemiz kaç? A kadar. on altı bölü beşten o da ne yapar arkadaşlar? üç nokta iki metre bölü saniye kare yapar. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada şunları da bir silelim de karışmasın. A'nın değeri kaçmış arkadaşlar? üç nokta iki metre bölü saniye kare. İvmenin anlamı neydi arkadaşlar? Saniyedeki hızım ne yapıyordu söyle bakalım. Saniyedeki hızım kaçar kaçar artıyordu? Kaçar kaçar artıyordu. üç nokta iki, üç nokta iki ne yapacaktı arkadaşlar? Artacak. Tamam mı? Hadi bakalım örnek dokuz. Örnek dokuz ne diyor? Ona da bakalım. Ee, on iki Newton'luk kuvvet uygulandığında cismin hareket ivmesini hesaplayınız demiş. Hmm. Arkadaşlar bakın.
Cismin kütlesi iki kilogram. Ağırlığı neydi? G ile gösteriyoruz. M çarpı G idi. E, M'imiz kaç kilogram? iki. Yer çekimi de on. O zaman benim ağırlığım kaç yapar? yirmi yapar. Problem var mı burada? Galiba yok. Şimdi arkadaşlar bakın. Başka bir kuvvet var mı? Sürtünme önemsiz. on iki Newton. Ha, o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın. Burada arkadaşlar şunu yapacaksınız. Aşağı doğru yirmi Newton, yukarı doğru kaç Newton var? on iki Newton var. F net eşittir diyorsunuz bakın. F net eşittir M çarpı A değil mi? Bak net şuna net kuvvet değil mi? Kafamız karışmasın. Şimdi sizce bu sistem yukarı doğru mu gider, aşağı doğru mu gider? Arkadaşlar tabii ki aşağı yönde gider. Neden? Çünkü yirmi Newton daha büyük. O zaman ne yapacağım sevgili gençler? yirmi eksi diyeceğim. Hatta e, yirmi eksi diyelim, tamam. Yukarı doğru kaç Newton olsun? on iki eşittir. Kütlem kaç kilogram? iki çarpı A. yirmiden on ikiye çıkarttı sekiz. ikiye bölerseniz A buradan kaç yapar arkadaşlar? dört metre bölü saniye kare olur. Ama hangi yönde arkadaşlar? Eksi yönde. Onun için bakın sorularda bunu eksi verirse şaşırma. Tamam mı? Ee, ona dikkat et. İvmemiz eksi yönde olur. Ee, o da bizim için önemli. Örnek on. Şimdi örnek onda arkadaşlar bir soruyu bir okuyayım bakalım. Hep beraber yapmaya çalışalım. Ee, şimdi burada arkadaşlar bunun iki tip çözüm yöntemi var arkadaşlar. Onu tek tek anlatmaya çalışacağım size. Şimdi önce şundan başlayalım. iki kilogram, üç kilogram. Arkadaşlar bakın şu K'yı tek başına alıyorsunuz bakın. Şu arada ne var arkadaşlar? Tam şu arada İp var değil mi? Bu ip bunu K'yı ne yapıyor arkadaşlar? Çekmeye çalışıyor. Ne tarafa doğru çekmeye çalışıyor? Sağa doğru. Şu alta onu çizelim. K'yı arkadaşlar iki kilogram şu K'yı ip ne yapıyor arkadaşlar? Sağa doğru çekiyor. Zıt yönde bir kuvvet falan var mı? Yok. Cismin aşağı doğru ağırlığı var ama bu ağırlık, yani şu cismin aşağı doğru olan ağırlığı bu cismi hareket ettirebilir mi arkadaşlar? Hayır. Yani harekete bir etkisi olmadığından dolayı, sürtünme de önemsiz olduğundan dolayı onu almıyorum. Bir de L'yi düşünün. Şu yan tarafa da L yapacağım. Onu da evet siyahla yapalım. Tamam. Arkadaşlar şu bizim L cismimiz. Kütlesi kaç kilogram? üç kilogram. L diyelim. Sağa doğru kaç Newton arkadaşlar? on beş Newton. Sola doğru da arkadaşlar bakın. İp K'yı sağa doğru çekerken L'yi de sola doğru çeker. Aman bunu karıştırma. Tamam mı? Bu da T kadar. Arkadaşlar bakın. Burada bir de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bunlar aynı ipe bağlı ya K ve L cisimleri. İkisi de aynı anda aynı yolu almazlar mı? İkisi de eğer aynı anda aynı yolu alırlarsa bunların ivmeleri nedir arkadaşlar? Eşittir. Yani bunun ivmesi A kadar ise bunun da ivmesi A kadardır. Bu arada ivme neydi? Hızdaki artış miktarıydı. Çünkü aynı ipe bağlı bunlar. Ha, o zaman bunun ivmesini A dersem bunun da ivmesini ne yapıyormuşum arkadaşlar? A alıyormuşum. Ortakmış.
O zaman şurada bir net kuvveti uygulayacağım. K'yı hareket ettiren burada ne arkadaşlar? T. T eşittir ne diyorum arkadaşlar? iki çarpı A diyorum. M çarpı A'dan geliyor. Dikkat et. Tamam mı? M çarpı A, o da iki çarpı A. Şunu parantez için alalım. Bir de yan tarafa geçelim. Burada net kuvvet ne arkadaşlar? on beş sağa doğru. T sola doğru. Eşittir diyorum. M çarpı A. üç çarpı ne diyorsunuz arkadaşlar? A diyorsunuz. Problem var mı? Arkadaşlar burada yapacağım olay şu. Bakın olay şu. Şuradaki T yerine şuradaki T'yi alıp bak şuradaki T'yi alıp burada hop yerine koymak. Yazıyorum o zaman. on beş eksi iki A eşittir ne diyorsunuz arkadaşlar? üç A'dan. iki A sen karşı tarafa geç. beş A yapar. Ve arkadaşlar ee, burada A kaç olur arkadaşlar? A beş A. A'nın değeri kaç çıkar arkadaşlar? üç metre bölü saniye kare çıkar. Demek ki bu cisimlerin saniyedeki hızı kaç kaç artacakmış arkadaşlar? üç üç artacakmış. Problem var mı? Benden ne istiyordu? İpteki gerilme kuvvetini mi istiyordu arkadaşlar? Onu nasıl bulacağım? Ama şurada T neydi arkadaşlar? T neydi? T iki A'ya eşit değil miydi? A'yı kaç buldum? üç buldum. O zaman iki ile üçü ne yapacağım? Çarpacağım. O da ne olur sevgili gençler? altı olur. altı ne? Bu arada birimi ne arkadaşlar? Newton. Hocalarımız çok dikkat eder. Bakın birimler çok önemli. Ben bazen gözümden kaçıyor ama e, arkadaşlar siz dikkat edin. Kuvvet olduğu için e, birimi nedir arkadaşlar? Newton'dur. Problem var mı arkadaşlar? Bakın. Hadi bakalım. Evet. İkinci yolu da var bunun. İkinci yolu var ama ikinci yolun arkadaşlar kafanız karışmasın diye bir sonraki sorularda çözeceğim. Çözeceğim ama bir sonraki sorularda çözeceğim. Şu örnek on biri arkadaşlar şu üstte bir şey yapalım. Bir herkes okusun bakalım şu örnek on biri. Arkadaşlar bakın. Örnek on birde şunu yapacağız. Tamam birazdan. Ee, soruyu bir okuyalım önce. Ne demiş? Şekilde verilen sistemde bir cisme ait serbest cisim diyagramları çiziniz demiş. Her bir cisme ait. Tamam, tamam onu çizelim. Cisimlerin ivmesini ve aralarındaki etkileşimi kuvvetini hesaplayınız demiş. İvmesini o bayağı bir şey sormuş. Hadi bakalım şunu bir altı çekelim arkadaşlar. Şu üstten başlayalım. Arkadaşlar bakın. Önce ne yapacağım? Önce şunu yapacağım arkadaşlar. Şu bu K ve L arasında ne vardır arkadaşlar? Bir etkileşim kuvveti vardır. Tamam, onları ayrı ayrı düşüneceğim. Farklı farklı düşüneceğim. Nasıl düşüneceğim arkadaşlar onu? Ee, şu K'yı alalım. Şu bizim K'mız. Şu K cismi. K'nın kütlesi kaç kilogram arkadaşlar? iki kilogram. Sağ taraftan bunu kırk Newton ne yapıyor arkadaşlar? İtiyor değil mi? Heh, kırk Newton itiyor. Arkadaşlar K L'yi iterken K L'ye bir etki uyguluyor. L de K'ya ne uyguluyor? Tepki uyguluyor değil mi arkadaşlar? Bakın orada arkadaşlar şöyle bir kuvvet alacağım. Bu L'nin K'ya uygulamış olduğu kuvvettir. Bak tekrar ediyorum. Bu F L'nin K'ya uygulamış olduğu kuvvettir.
Bir de L cismini çizelim bakalım şuraya. K, L cismini şöyle çizelim arkadaşlar. Şu bizim neyimiz? L cismimiz. L'nin kütlesi kaç kilogramdı? üç kilogram. Arkadaşlar L. Ve şimdi arkadaşlar L'yi hareket ettiren kimdir burada? L'yi hareket ettiren K'nın L'ye uygulamış olduğu kuvvet değil midir? Arkadaşlar K L'ye ne kadar kuvvet uyguluyorsa L de K'ya o kadar kuvvet uygular. Ve buradaki kuvvetler eşittir. Bakın aralarındaki kuvvet eşittir. Buna dikkat et. Önemli. Demek ki K L'ye hareket etmesi için bir kuvvet uyguluyor. L de K'ya bu etkiye karşı bir tepki uyguluyor. Yani bu K'nın L'ye etkisi ile L'nin K'ya tepkisi arkadaşlar aynı şeylerdir. Problem var mı arkadaşlar? Ve şimdi buraya dikkat et, buraya dikkat et. Bunlar beraber hareket ettiklerinden dolayı arkadaşlar ikisinin de ivmeleri nedir arkadaşlar? Aynıdır. Problem var mı arkadaşlar? Başka ne var arkadaşlar başka? Bir serbest cisim diyagramını gösterin demiş. Aşağı doğru bunun nesi var? Ağırlığı var yirmi. Yukarı doğru da ne var arkadaşlar? Tepki kuvveti var. yirmi. Ee, bunun aşağı doğru ağırlığı var arkadaşlar otuz. Bir de yukarı doğru nesi var arkadaşlar? Tepki kuvveti var. Gene kaç arkadaşlar? otuz. Bu arkadaşlar serbest cisim diyagramı olmuş oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu serbest cisim diyagramı şuraları bir silelim. Bu buralar bayağı karışmış ya. Nasıl, sorular zor mu gençler? Uy- uykunuz falan gelmedi değil mi? Serbest cisim diyagramına göre biraz tabii zor ama yapacak bir şey yok. Heh. Şunları bir silelim. Ama fiziği arkadaşlar bayağı bir e, sonki yıllarda soruları çok basitleştirdiler. Yani daha çok anlamaya yönelik sorular soruyorlar. Yani çok işlem kalabalığı sormuyorlar artık. O güzel oldu. Önceden çok işlem kalabalığı soruyorlardı. Çok zor işlemler soruyorlardı. Ama şimdi öyle bir şey yok artık. Tamamen e, mesela bu serbest cisim diyagramları gösteriniz diyor. Adamlar çok basit bir şekilde e, soru sorabiliyorlar. O, o yönü çok iyi oldu. E, gerçekten. Ona dikkat edin. Şanslısınız ya, onu söyleyeyim size. Bizim zamanımızdaki gibi değil yani. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu serbest cisim diyagramını gösterdik ya. Ben şurada şunu yapacağım. Şu yirmiyi bir sileceğim. Hop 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 hop. Ee, şu etki tepkiyi sileceğim. Tamam mı? Sonra başka şu etki tepkiyi sileceğim. Ha, şunları sileceğim. Onları gösterdim artık. Şimdi sorunun B şıkkına geçeceğim. Tamam mı? Ne, ne diyor B şıkkı? Ee, şunu bir daha pardon iyice silelim. Ha, şunları da silelim. Şimdi e, sorunun arkadaşlar B şıkkında ne diyor? Cisimlerin ivmesini hesaplayınız diyor. Tamam mı? Aradaki o kuvvetleri hesaplayınız diyor. Çok şey soruyor yani bize. Tamam, şuraya getirdik.
Tamam, kafanız karışmasın. Tamam mı gençler? Şunu da şöyle koyalım. Tamam, şu iki kilogram. Bu da kaç kilogramdı? üç kilogram. Heyecanlanacak bir şey yok. Bunların ivmeleri ne arkadaşlar? Eşit A kadar. Neden ivmeleri eşitti? Çünkü ikisi de aynı zamanda aynı yolu aldıklarından dolayı. Bak burada net kuvveti uygularken sağa doğru kaç Newton var? kırk Newton. Sola doğru ne var? F kuvvetim var. O zaman diyeceğim ki net kuvveti uygularken kırk eksi F diyorum arkadaşlar. Bak hareket yönleri ters olduğu için. Eşittir M çarpı A. Kütlem kaç kilogram? iki çarpı ne diyorum? A. Bunu buraya yazdım. Tamam. Biraz sonra kullanacağım bunu ha. Bu kalsın bir kenarda. Şimdi buna bakalım. Onu da şöyle yapalım. F eşittir diyorum. Ters yönde bir kuvvet falan var mı? Yok. M çarpı A. Kütlem kaç kilogram gençler? üç. İvme kaç? A. Arkadaşlar burada F kaç A'ya eşit oldu? üç A'ya. Şimdi bu F'i alıyorum. Burada yerine yazıyorum. Tamam mı? kırk eksi üç A eşittir iki A'dan karşı tarafa geç. beş A. kırk eşittir diyorsunuz beş A'dan. A ne çıkar arkadaşlar buradan? sekiz metre bölü saniye kare çıkar. Tamam mı? Güzel. Demek ki cismin saniyedeki hızı ne oluyormuş? sekiz sekiz artıyormuş. Bana bir de arkadaşlar etkileşim kuvvetini soruyor. Yani F'i soruyor. Onu nasıl bulacağım? Artık bundan sonra işim basit. F üç A mıydı arkadaşlar? A yerine sekiz yaz. üç çarpı sekiz. O da ne olur? F'in değeri yirmi dört Newton olur diyoruz. Gençler.